Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar karşılaştığım bir sorunu aslında sizinle paylaşarak benim gibi bu sorunla karşılaşan bir arkadaşımız olursa bu videodan istifade ederek karşılaştığı sorunu çözmesinde yardımcı olmak istedim arkadaşlar. Sorunum şöyle, gördüğünüz gibi paralel penim şu noktadan, tam böyle dişlilerin olduğu noktadan kırıldı. Bu aslında benim 3-4 yıl önce yine buradan kırılmıştı. Ben Japonlamıştım. Bir nevi diş dolgusu gibi. Ben bunu buradan tekrar böyle Japonlamıştım. Şimdi birkaç gün önce kapağını açarken tık diye burası attı. Şimdi ben bunu tekrardan buraya Japonlayacağım. Tam bunu yaparken dedim ki bunun videosunu çekeyim. Benim gibi bu sorunla karşılaşan biri var olursa hani kalem gitti eyvah diye düşünmesin. En azından bu video ona yardımcı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu fark ettim. Kalem buradan şöyle çıkmıyor arkadaşlar. Zorladım zorladım çıkmıyor. Çünkü ben bu kalemi söylediğim gibi çok uzun süredir kullanmıyorum. 1.8 milim bu paralel penin ve ben 1.8'de daha farklı kalemler kullandığım için pek paralel peni kullanmıyorum. Hatta şu paralel penimi bakın. Bu paralel peni ben böyle hat için ucunu böyle kestirdim zımpara ile. Bir arkadaşa yaptırmıştım bunu. Bununla böyle ara sıra Arap harfleri çalışıyorum böyle. O yüzden bunu kullanıyorum. Onun dışında paralel peni pek kullanmıyorum. Paralel peni alacaksanız da 3.8 ve 6 milimini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buradan konusu açılmışken onu da söyleyeyim. Şöyle isterseniz hızlı bir şekilde şunu suyun içinde biraz karıştırdım ben, yumuşatmaya çalıştım. Şöyle 2 adet su aldım yanıma. Birinde birazcık ben videoya başlamadan önce biraz içinde böyle gezdirdim. Şöyle birazcık daldırıp bunu birazcık mürekkebinden, şuralar çünkü büyük ihtimal uzun süredir kullanmadığım için katılaşmıştır. Biraz yumuşatacağım. Hafif ılık bir su. Çok böyle kaynar bir su değil. Bununla ilgili paralel pen temizlemesiyle ilgili kanalda video paylaşmıştım. Videonun sonunda büyük ihtimal o da karşınıza çıkar. O videoyu da paralel penleri temizlemede kullanabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şu an bildiğiniz gibi bu paralel penler 130 TL civarında marketlerde, internette satış fiyatları var. Bazı yerler indirimli satış yapabiliyor. Kampanyalar yapabiliyor. Yapanlar olursa kaçırmayın. Direkt alın. Bakın bıraktı. Şöyle çekiyoruz. Bu kanallardan aşağıya mürekkep geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elim ayağım direkt battı. Şu temiz suda birazcık bekleteceğim bunu. Şuradan bir peçete alalım. Özellikle arkadaşlar fraktur yazarken Paralel pen güzel oluyor. İlk başlangıçta eğitimlerde 3.8'i kullanabilirsiniz ama ben bunu şiir yazarken ve davetiye yazarken kullanıyordum. O yüzden küçük milimlerini almıştım ve o zaman bu kalemi 30 liraya almıştım. 30 TL, dolar bile değil, 30 lira. Ama maalesef arz talep meselesinden dolayı ve dolar kurunu da işin içine katıyoruz. Ama şöyle bir durum var. Dolar atıyorum 2 kat artıyorsa arz talep meselesi 5 kat artırıyor fiyatı. O yüzden fiyatlar arz talepte daha çok fiyat artışı oluyor. Şu ucunu ben sanırım çıkartabiliyordum ama yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şurası da çıktı arkadaşlar. Bayağı zorlanıyorum çıkarırken çünkü uzun süredir bakım yapmadığım için bu akşam da elimizi batırdık. Evet, şunu da birazcık. Bu bakımları yaptıktan sonra kaleminiz daha rahat, daha iyi yazmaya başlayacaktır. Şöyle yerine böyle takalım. Şöyle hop oturdu. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Bununla işimiz aslında yok. Benim amacım şunu, hani yanlışlıkla burayı Japonlayacağım. Japon yanlışlıkla şu kanallara falan kaçmasın diye içinden kanalı çıkarttım ki olası bir trafik kazasını önlemek için. Şimdi şunun içini biraz temizleyeceğim. Kalemin eli yüzü açıldı. Ben bunu biraz daha temizleyeceğim ve şu ortalığı bir kaldırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kaba taslak nasıl yapıştıracağımı şöyle planlıyorum. Zaten yeri böyle belli. Şöyle kamerada belli oluyor mu? Yeri bakın şurada belli. Şöyle odaklayalım. Bakın şurada parça belli. Burada dikkat etmemiz gereken, şurada arkada bir delik var arkadaşlar. O deliğin kapanmamasını sağlayın. Onun dışında da Japonunuzun böyle çok akışkan bir Japon olmamasına dikkat edin. Ben biraz daha yoğun kıvamlı bir Japon kullanıyorum. Böyle kenardan ince bir şekilde şerit çekip o şekilde yapıştırmaya dikkat edin. Dediğim gibi kanalı buradan çekmemdeki maksat olası bir durumda kanallara zarar vermemek için bu şekilde.
Japon'u yavaş yavaş uca getirin arkadaşlar. Bir anda. Evet. Bir de hani ben Japon'u sürekli kullandığımız için şu Japon'dan haftada en az 3-4 böyle bu şekilde bitiriyoruz. O yüzden elim Japon'a alışkın olduğu için başka bir şeye ihtiyaç duymadım. Hani bunu ilk kez kullanacak arkadaşlar varsa onlar hani bir spatula yardımıyla ve spatula yardımıyla, diş kürdanı yardımıyla bir yere Japon'u döksünler. Hemen hızlı bir şekilde oradan oraya aktarabilirler. Hızlı, ince bir şekilde. Normalde bunun hızlandırıcı spreyi de oluyor da şu an yanımda yok. Bir iki dakika kurumasını bekleyeceğim. Bu böyle kenarda birazcık kuruyacak arkadaşlar. Bu böyle kururken biz bunun içine birazcık mürekkep koyalım. Mürekkep olarak Diamond Ink var. Onu kullanıyorum. Şöyle okunuyor mu? Fazla eğemiyorum. Paralel pen böyle çok mürekkep seçmediği için normal bir dolma kalem mürekkebinden tutun. Hani kalite kalite birçok dolma kalem mürekkebini koyabilirsiniz. O konuda sıkıntı yok. Bu arada şırıngalarıma bakmam lazım. Bazı arkadaşlar ısrarla şu kalemin mürekkebine 50 lira para veriyorlar. Yani 50 TL'ye şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu mürekkebin şu anki fiyatını bilmiyorum ama mesela atıyorum bir Ecoline ya da mesela Ecoline'ın şu anki fiyatı 28 lira civarında bir şey. Onun dışında kullanabileceğiniz mürekkepleri söylüyorum. Pelikan'ın mesela var. Bu şu an 20 lira mı 22 lira mı ne, fiyat biraz değişti ama bu tarz bir mürekkep alıp hadi en kaliteli mürekkeplerden birini aldın, 50 lira para verdin. 50 liraya çok güzel mürekkepler satın alabilirsin. O mürekkebi en az şu kartuşu 30-40 kez dolduracağını düşünüyorum. Yani bir 50 liraya aldığım bir mürekkep şu kartuşu 30-40 kez doldurur diye düşünüyorum. Hani kartuş almakta ısrar eden arkadaşlar oluyor. Onlara tavsiyem kendinizce biraz mürekkep deneyin. Hani bazıları diyor ki iş içindeki mürekkebi tutmuyor falan filan diyorlar ama yani emin olun çok kaliteli mürekkepler var. Al şu Edelstein. Şu mürekkep şu an 130 lira civarında bir mürekkep ama bayağıdır kullanıyorum. En çok kullandığım mürekkeplerden birisi ve yarıya getirdim mürekkebi kullana kullana. Hani bundan da mı kaliteli Pilot Paralel Pen'in mürekkebi diyorum diyerek şu kurumuştur arkadaşlar. Şu kartuşu şöyle ne yapacağım? Şöyle dikeceğiz şuraya biraz. Şimdi bunu tekrardan şöyle iterek oturtturuyoruz. Zaten artık kolay girip çıkıyor temizlediğim için. Ondan sonra arkadaşlar kartuşumuzu buradan takalım. Şöyle şunu da takalım.
Şöyle bastırarken oldu, kırıldı. Tık diye gitti. Çok üzülmüştüm. Bu şekilde arkadaşlar videoyu hani bu şekilde bir olay karşıma geldi. Hani bazı arkadaşlardan ilginç sorular geldiği için hani bu tarz sorunlarda üzülmesinler. Hani kalemleri zayi olmadı, bir şey olmadı, tamir edilebilir olduğunu göstermek amacıyla bu videoyu çektim arkadaşlar. Şöyle şunu da kenara alalım. Şuradan bir A4 çekelim. Evet, kağıdımızı koyalım. Araya bir kağıt daha atıyorum ki gözümü almasın diye. Ona rağmen belli oluyor. İlk gelirken mürekkep biraz zorlayabilir. Mürekkep gelmezse korkmayın, bir şey olmaz yani. Evet, size soru sordum. Nasılsınız? Aşağı yorumlara yazın. Buraya bir şey daha yazıyorum buraya. Abone ol. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel yazıyor. Mürekkep böyle aşağı doğru inmeye başladı. Şöyle çekelim. Abone ol yazısı okunsun. Şöyle şu kalemin yazışı, eğer mürekkep varsa içinde yazışını biraz göstereyim. Şöyle mesela en iyi yaptığım B harfi. Şurada bir takılma oldu. Şurada şu kısımda arkadaşlar biraz takılma oluyor. İleri doğru kalemi iterken orada tam olmamış. Bunu bimlik bir zımpara alıp biraz zımparalamam gerekecek. O yüzden pek randumanlı kullanamıyorum ama alıştırma yaparken iyi oluyor.
Gördüğünüz gibi. İstesem ters çevirip şöyle kaligrafi yazmaya çalışıyorum ama dediğim gibi şuradaki kısım engelliyor. Şöyle yazabiliyorum ancak. Evet. Bu şekilde bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün paralel pende karşımıza çıkan bir sorunla nasıl baş edebiliriz? Bununla ilgili kısa bir video paylaştım sizinle arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.